Son arkta gerçekleşme ihtimali çok yüksek olan bir olay var. Ve insanlar neredeyse bunun hakkında hiç konuşmuyorlar. Çünkü bu adam kendini saklamayı çok iyi başardı. Her ne kadar onun son derece güçlü olduğunu bilsek de her zaman uysal bir karakter olduğunu düşündük veya düşünmek istedik. Ve bu adam tabii ki de Kızılsaç Shanks'tan başkası değil. Hatta o kadar ki Gorosei'ler bile Shanks'ın dünyayı hükmetmek gibi bir amacının olmadığını düşünüyorlar. Ama olay bizim düşündüğümüzden tamamen farklı olabilir. Son sayıda öğrendiğimiz kadarıyla Shanks bunca zamandır Poneglyph'lerin peşine düşmemiş ve her ne olduysa yıllar sonra One Piece'i aramaya koyulmuştu. Ama Shanks neden bunca zamandır bekledi? Shanks'ın amacı neydi? Bu videoda sizlere Shanks'ın planından ve neden One Piece'i almaya en yakın insan onun olabileceğinden bahsedeceğim. Videonun sonunda olası Kızılsaç korsanları ile Hasır Şapka korsanları arasında verilecek olan savaştan ve neden son Poneglyph'in Shanks'ın elinde olduğundan da bahsedeceğim. O yüzden sonuna kadar izlemeye özen gösterin. Ama her şeyden önce her hafta videoları izleyip giden ve abone olmayan yüzde yetmişlik kesim. Eğer videolarımı beğeniyorsan abone olmanızı rica edeceğim. Hem bu şekilde saatlerce uğraştığım bu videoların karşılığını almış olurum ve beni mutlu edersiniz. Hem de gelecek olan videolardan daha kolay haberdar olursunuz. O zaman hazırsak videoya geçelim. Nedense hala insanların aklında Shanks'ın seri sonunda Karasakal tarafından öldürüleceği teorisi var. Ki böyle düşünülmesinin sebebi aslında gayet mantıklı. Çünkü bu şekilde Karasakal ile Luffy'nin arasındaki gerginlik daha da artacak. Ve final düşmanı olduğunu düşündüğümüz Karasakal bizim için daha da tehditkar bir hale bürünecek. Eskiden ben de bu teorinin gerçek olabileceğini düşünüyordum açıkçası. Ama zaman geçtikçe ve bölümler ilerledikçe bu teorinin olma ihtimali gitgide daha da düştü. Bunun en büyük örneği de Garp'ın Karasakal ile yakın zamanda karşılaşacak olması. Bu konu hakkında bir videomda uzun uzadıya konuşmuştum. O yüzden çok derinden girmeyeceğim. Lakin Garp'ın bu savaş sırasında ölme ihtimali veya en azından ağır yaralanma ihtimali bir hayli yüksek. Şimdi size şunu sormak istiyorum. O da zaten hali hazırda bizim yıllardır konuştuğumuz teoriyi başka bir karakter üzerinden yavaştan gerçekleştiriyor. Peki aynı olayları bir kez daha Shanks üzerinden tekrardan yazması sizce ne kadar mantıklı olurdu? Evet, bir noktada ikisinin savaşacağını düşünüyorum. Lakin bu savaş bir tarafın ölümüyle sonuçlanmayacaktır. Shanks'ın artık hikayeye dahil olduğunu anladığım kısım, kendisinin One Piece için verilen savaşa dahil olmasıyla oldu. Bunca zamandır Shanks'ın amacı hakkında kelimenin tam anlamıyla hiçbir şey bilmiyorduk. Fakat artık en azından onun da One Piece'i ele geçirmek istediğini biliyoruz. Ki bu aslında göründüğünden çok daha büyük bir olay. Bu paneli ilk gördüğüm anda aklımda şöyle bir soru canlanmıştı. Acaba Laugh Tale'e gitmenin başka bir yolu olabilir mi?
Belki de Shanks hiç yol poneglyph'i toplamadı. Çünkü hiçbir zaman ihtiyacı olmadı. Laugh Tale'a giden gizli yolu sadece Roger tayfası biliyor olabilir diye düşünmüştüm. Ama tabii ki arkasında hiçbir kanıt olmadığı için asla bu düşüncem netleşmedi. Zaten belli ki yanılmışım. Zira Shanks da One Piece için poneglyph'leri toplamaya başladı bile. Şu anda seri içinde en fazla poneglyph'e sahip olanlar Law, Kid ve Luffy. En azından şimdilik öyle. Law'un elinde şu anda iki poneglyph var. Bunlardan birisi Zou'dan aldıkları ve biri de Kaido'dan aldığı poneglyph. Ama Law'un elinde Big Mom'un poneglyph'i yok. Çünkü kendisi Luffy ile beraber Whole Cake'e gitmedi. Hem ayrıca seri içinde Law'a Big Mom'un poneglyph'ini verdikleri hakkında hiçbir diyalogda geçmedi. Diğer yandan Eustass Kid'de ise Kaido ve Big Mom'daki poneglyph'ler varken kendisi Zou'daki poneglyph'e sahip değil. Yani bu duruma göre elimizde şöyle bir sonuç ortaya çıkıyor. Law ve Kid'in elinde iki tane poneglyph varken Luffy'de ise üç tane var. Ama peki ya Shanks? Eğer Laugh Tale'a gitmek istiyorsa onun da dört tane poneglyph'e ihtiyacı var. Şu anda bir yandan Law ile Karasakal poneglyph'ler için savaşırken bir yandan da Kid ile Shanks savaşa hazırlanıyor. Kid şu anda Shanks'ı kafayı takmış durumda. Ki zaten geçmişte de öyleydi. Hatta kendisi istese de istemese de kader bir şekilde bu ikisinin ağlarını örüyor. Kid Wano'dan ayrıldığında son Poneglyph'in yanık yara izli adamın elinde olduğunu söylemişti. Ve Egghead'de öğrendiğimiz kadarıyla Saul bir şekilde hayatta kalmış ve kendisi şu anda Elbaf'ta yaşıyor. Ayrıca Kid'in Elbaf'a vardıklarındaki zaman yüzünün aldığı tepkiye bakarsak sanki kendisi bile isteye bu adaya gelmiş gibi. Yani son Poneglyph'i almak için. Ama şansa bakın ki bu adanın kısmen sahibi Shanks gibi duruyor. Tüm bu parçaları bir araya getirdiğimizde açıkça belli ki son Poneglyph Elbaf'ta ve onu koruyan kişi Shanks. Aylar önce yaptığım videoda Shanks'ın son Poneglyph'e sahip olamayacağını söylemiştim. Poneglyph Shanks daha çocukken Balık Adam adasındaydı. Ama sonra da bir şekilde ortadan kaybolmuştu. Ve genç Shanks'ın kendi başına Poneglyph'i kaçırma ihtimalini çok düşük görüyordum. Ama şu panelle her şey açıklığa kavuşuyor. Shanks uzun zamandır iki arkadaşını görmediğini söylüyor. Yani Dory ile Brogy veya direkt olarak devlerle çok uzun zamandır arkadaştı. Belki de kendisi devleri kullanıp Poneglyph'i onlara taşıtmış olabilir. Ve bu durumda Shanks Kid'e inip Poneglyph'lerini alırsa kendisinin elinde de üç tane Poneglyph bulunmuş oluyor. Ve Shanks'ın ele geçirmesi gereken son Poneglyph de Luffy'nin elindekilerden birisi. Ki böylece Hasır Şapka tayfası ile Kızıl Saç tayfası arasında gerçekleşecek kaçınılmaz savaş gitgide yaklaşıyor.
Bu kaçınılmaz savaş bize ilk bölümden beri söyleniyor. Manga'nın ilk bölümünde Luffy Shanks'a bir gün sizi geçecek bir tayfa kuracağım demişti. Ve Shanks da bunun üzerine şapkayı Luffy'ye emanet etti. Bu sahneyi pek çoğumuz yanlış yorumluyoruz. Shanks Luffy'ye şapkasını vermesinin amacı onun Korsanlar Kralı olma sözünü tutması mı, yoksa Luffy'nin Shanks ve tayfasını geçmesi mi? Aslına bakarsanız iki anlam içinde uyuyor. Sonuçta serinin şu anki gidişatına bakarsak Shanks'ı geçmek Korsanlar Kralı olmak da diyebiliriz. Ama biz hala neden Shanks'ın One Piece için bunca zamandır beklediğini konuşmadık. Ben Shanks'ın diğer Yonko'lardan korktuğunu veya çekindiğini asla düşünmüyorum. Aksine nasıl serideki tüm büyük korsanlar belli bir zamanın gelmesini beklediyse muhtemelen Shanks da bu vakti bekledi. Bu yüzden hiç diğer Yonko'lara dalaşmadı veya çok göz önünde bulunmadı. Ama şu anda Shanks o belirli vaktin yaklaştığını düşünüyor ve harekete geçiyor. Fakat bu belirli zamanın geldiğini nasıl anladı? Çok basit. Kendisi Joy Boy'un tekrardan döndüğünü gördü. Luffy Kaido'yu devirip tüm dünyayı çalkalayınca belki de Luffy'nin aranıyor posterinden yola çıkarak da olabilir. Artık Joy Boy'un geldiğini ve harekete geçmesi gerektiğini anladı. Shanks'ın Nika meyvesi ve Joy Boy'dan haberdar olma olasılığının çok yüksek olduğunu hepimiz biliyoruz. Ki zaten kendisi dönemin en büyük korsanlarının arasında büyüdü. O yüzden bunları bilmesi çok da şaşırtıcı olmazdı. Bana sorarsanız One Piece hazinesi her neyse muhtemelen onu ele geçirmek için Joy Boy'a ihtiyaç var. Ve işte belki de bu yüzden Roger çok erken geldik terimini kullanmış olabilir. Ve hatta Shanks da tam olarak bu yüzden bekliyor olabilir. Belki de bizim düşündüğümüzün aksine son düşman Karasakal değil de Shanks olabilir. Çünkü bu senaryoya göre Luffy Korsanlar Kralı olmak için Shanks'ı devirmesi gerekiyor. Aynı şekilde Shanks da Laugh Tale'a ulaşmak için Luffy'yi yenmesi gerekiyor. Ve bu bana sorarsanız mükemmel bir son savaş olurdu. Belki de savaşı Shanks kazanırsa aynı Roger'ın beyaz sakaldan Oden'i istemesi gibi Shanks da Robin'i tayfasına almak için isteyebilir. Nasıl beyaz sakal korsanlarıyla Roger korsanları günlerce destansı bir şekilde savaştıysa belki hatır şapkalarıyla kızıl saç korsanları arasında da böyle bir savaş gerçekleşebilir. Sonrasında da bu savaşı kazanan kişi Gol D. Roger'dan beri ayak basılmamış o adaya gitme şansını elde eder. Ve işte bu Shanks'ın One Piece'i ele geçirme planı. Açıkçası bu iki tayfa arasındaki savaşı her ne kadar Luffy kazansın istesem de belki de bu savaşı kazanıp Laugh Tale'a giden kişi Shanks olabilir. Çünkü benim aklımda birkaç haftadır takılan bir konu var. Hatırlarsanız bir ara o da Luffy'nin iki farklı zaman çizelgesinde büyümüş hallerini çizmişti. Bunlardan birisi her şeyin yolunda gittiği iyi zaman çizelgesiyken diğeri ise kötü zaman çizelgesiydi. İşin ilginç tarafı biz şu anda hangi zaman çizelgesindeyiz bilmiyoruz.
Egghead arkında Bonnie Luffy'yi yaşlandırmıştı ve Luffy seksen yaşına gelmişti. Fakat Luffy seksen yaşında nedense iyi zaman çizelgesinde olması gerektiği gibi değil de kötü zaman çizelgesinde olması gerektiği gibi gözüküyor. Ve bu da benim aklıma şu soruyu getirdi. Biz izleyiciler olarak her türlü One Piece hazinesini ve tüm gizemleri göreceğiz. Ama bu hazineyi ele geçirecek kişi Luffy değil de başka birisi olabilir mi?